İspanya Sitges'ten herkese merhaba. Arkamda gördüğünüz makyajlı Citroen C dördün test videosuyla karşınızdayım. Videoyu beğenirseniz ve hype ederseniz çok sevinirim. Beni desteklemiş olursunuz. Videonun nasıl hype edildiğini ve videoya nasıl hype puanı verildiğini açıklamalara yazıyorum ve yorumların başına da sabitliyorum. Şimdiden çok teşekkürler. Bu videoda makyajlı C dördün özellikle makyajla gelen yeniliklerinin hepsini bulacaksınız ve birazdan test sürüşüne de çıkacağım. Otomobilin dış tasarımda en önemli değişiklikleri önde gerçekleşmiş durumda. Yeni ön tampon, yeni ön ızgara ve yeni L E D ışık imzası. Hemen gösteriyorum sizlere. Sinyal verdiğinizde şu şekilde bir imza var. Sinyal vermediğinizde ise şöyle gözüküyor. Gayet güzel bir imza. Bakın tam şöyle karşıdan bakıldığında belli oluyor. Ayrıca otomobil iki tane donanıma sahip. U ve Max olarak geçiyor. Max donanımında şu köşelerde gördüğünüz L E D sis farları da geliyor. Ayrıca onlar viraj içini aydınlatma özelliğine de sahip. Tabii ki otomobilin ön ortasında yeni Citroen logosuna da büyük bir şekilde yer verilmiş durumda. Bu arada bu otomobil Şubat ayında Türkiye'de satışa sunulacak. Ben Ocak ayı sonunda çekiyorum bu videoyu İspanya'da ama Şubat'ta Türkiye'de satışa sunulacak. Hangi donanımlarla sunulacak ve hangi motor şanzımanlarla onu sürüş sırasında sizlere aktaracağım. Bakın sinyal de verdim. Sinyal verdiğimde orada gözüküyor. Sis farlarını da açtım sizler için. Tabii ki sürüş sırasında kapatacağım. Otomobilin kompakt hatchback sınıfında yer aldığını söylemiştim. Bu lansmanda ayrıca yine makyajlı C dört X'i de kullanıyoruz. Onun elektriklisini kullandım. Onu da kanalda görebilirsiniz. Hem shorts hem uzun video olarak. Bu gördüğünüz versiyon ise C dört X'te satışa sunulmayacak olan mild hibrit versiyon. Jantlara ve lastiklere bakalım. Max donanımında on sekiz inçlik jantlar geliyor. Lastik boyutları ise yüz doksan beş altmış R on sekiz. Gövde rengi kapı kollarımız var. Bu arada siyah tavan opsiyonel olarak Max donanımında yer alıyor. Siyah ayna kapakları da burada. Ayrıca açılır cam tavan da opsiyonel olarak Max donanımında satın alınabilecek. Arka cam ve arka yan camlar karartılmış durumda. Bakın şöyle güzel bir tasarım özelliği var burada. Köpek balığı sırtı şeklinde anten. Depoyu da göstereyim. Depomuz şu şekilde. Benzinli bir araç olduğu için AdBlue katkısı gerekmiyor. Arka tarafa dönecek olursak arka tarafta da yine yeni ışık imzasına yer verilmiş. Ben arka sis farını da açtım. Bakın ortada tek bir lamba şeklinde yanıyor. Gayet çarpıcı. Öndekinin devamı niteliğinde yine böyle yatay çizgilerden oluşan bir L E D ışık imzası var. Gayet güzel gözüküyor bence. C dört X'in makyajla beraber arka tasarımında fazla değişiklik yoktu. Ama C dördün epey değişiklik var. Bakın sinyallerde şurada çift egzoz çıkışı, gerçek egzoz çıkışları, onlar da albenisini ve sportif tasarım özelliğini arttırıyor C dördün. Bu arada C dört X videosunda söylemiştim. iki bin yirmi dört yılında on sekiz bin adet C dört X satılmış Türkiye'de. Bayağı başarılı bir rakam. Arkamda gördüğünüz C dörtten ise altı bin adet satılmış. Yani C dört X'in üçte biri kadar. Ancak Avrupa'da segmentinin ikincisi bu araç. Kompakt hatchback sınıfında en çok satan ikinci araç olduğu söylendi basın toplantısında. Bagaj daha büyük olabilirdi bence. üç yüz seksen litre, arka koltuklar öne katlandığında bin iki yüz elli litreye kadar çıkıyor. Bagaj içine şöyle bir bakalım. Hatırlatma babında herhangi bir değişiklik yok bagajda. Burada bir askı, burada bir aydınlatmaya yer verilmiş durumda. Burada bazı sabitleme aparatları var. Burada bir eşya gözüne yer verilmiş. Fonksiyonel detaylar. Bagajdan içeriye erişim var. Burada da bir eşya gözü. Ayrıca şu birimi buraya koyduğunuzda rahat bir indirme bindirme sağlıyorsunuz. Ama isterseniz bunu şu aşağı bölüme de sabitleyebilirsiniz. En aşağıda ise bu araçta şöyle bir tamir kiti yer alıyor ama stepne içinde orada yer olduğunu belirtmekte fayda var. Bagaj kapağı elektrikli değil. Şuradaki ya da şuradaki tutamakla şu şekilde hızlıca aşağı çektiğinizde kapatılabiliyor. Şimdi gelelim isterseniz iç mekan özelliklerine. Hemen bir sinyali kapatmak istiyorum önce ve tabii ki sis farlarını. Sinyali kapattım, sis farlarını da kapattım. Farı da oto konumuna aldım. Hem farlarda hem de sileceklerde otomatik konum yer alıyor. Kapı içinde şu üst taraf yumuşak. Buralarda suni deri. Burada da güzel bir böyle sanki bavul sapı tasarımlı bir bölüm var. Hoşuma gidiyor Citroen'deki bu detaylar. Burada büyükçe bir eşya gözü var. İçi herhangi bir yumuşak malzemeyle kaplı değil. Tabii ki dört cam elektrikli, aynalar elektrikli ve aynalarda elektrikli katlanma fonksiyonu da yer alıyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde az yer kaplıyor. Ayrıca tabii ki o kilide de bağlı. Aracı kilitlediğinizde aynalar katlanıyor. Gelelim makyajla beraber gelen yeniliklerden ilkine. Advanced Comfort adlı yüksek düzeyli konfor sunan koltuklar zaten vardı. Ancak şu yan yükseltilerinin sünger yapısı, köpüğü on beş milimetre daha zenginleştirilmiş. Böylece daha da konforlu olduğu ifade ediliyor. Daha sonra şöyle iç mekanı bir genel gösterdikten sonra aracın içine bineceğim. İki tane yine güzel özellik var. Yenilenmiş olarak makyajla beraber.
İki donanım olduğunu söylemiştim. İlk donanımda beş nokta beş. Bu donanımda yani Max'ta yedi inçlik ana gösterge tablosu var. Gördüğünüz gibi bu ekran makyajla beraber geldi. Ayrıca hemen yukarısında cama yansıtmalı head-up display ekranı var. Onun ayarı da şuradan çok pratik yapılıyor bakın. Her head-up display böyle değil. Yukarı aşağı sağ sol ayarları çok rahat bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. Gelelim diğer yeniliğe. Buradaki on inçlik sürücüye dönük tasarlanmış ekran. Bu da yeni makyajla beraber geldi. U donanımında S D çözünürlüğe, Max donanımında H D çözünürlüğe sahip. Ve bu ekrana Apple CarPlay, Android Auto cihazınızı kablosuz olarak bağlayabiliyorsunuz. Bakın şu hemen ana sayfaya gidiyor. Bu da A D A S yani elektronik sürüş destek sistemlerine gidiyor. İsterseniz bunları kapatıp açabiliyorsunuz. Şu şekilde gayet kolay kullanımlı bir ekran yapmışlar. Her türlü A D A S sistemine buradan müdahalede bulunabiliyorsunuz. Tekrar şuna bastığınızda ana sayfaya gidiyor. Ayrıca burada ön yolcunun kullanımına daha uygun olan ses açma kapama düğmesi yer alıyor. Hemen altta dörtlü flaşör ve merkezi kilit sistemi ve havalandırma kanalları varken burada kablosuz şarj cihazı, burada Type-C, burada A tipi U S B girişleri, hemen altta bir eşya gözü yer alıyor. Anahtarı göstereyim. Stellantis araçlardan tanıdığımız anahtar tabii ki yeni Citroen logosuna sahip. Buraya da anahtar koymak için güzel bir yer yapmışlar. Daha sonra burada P, R, N, D ve M yani manuel olarak o direksiyonda da kolcuklar şeklinde mevcut viteslere kumanda etmenizi sağlayan bir birim var. Ayrıca sürüş modları var. Onlara bakalım. Spor, normal ve Eco olarak üç tane sürüş modu yer alıyor. Hemen şuraya gelecek olursam burada elektronik park freni, iki adet bardaklık. Burada üstü deri kaplı ve ileri geri kayan ama yüksekliği ayarlanamıyor. Gördüğünüz gibi bir kol dayama var. İçi yeterli genişlikte. Ön emniyet kemerleri maalesef yükseklik ayarlı değil. Burada bir tutamağa yer verilmiş. Aynalar aynı C dört X'teki gibi aydınlatmaya sahip değil. Ancak kart koyma yeri yer alıyor şu şekilde. Burada tutamak bulunmazken ışıklara bakalım. Şöyle, bunlar makyaj öncesinde de aynıydı. Burada çeşitli uyarılar ve S O S birimi yer alıyor. Burada da kendinden kararmalı bir iç dikiz aynasına yer verilmiş durumda. Şimdi gelin bir de arka koltuk incelemesi yapalım. Daha sonra sürüşe çıkalım. Otomobilin arka koltukları sınıfının en iyi diz mesafesi sunduğunu iddia ediyor. Bakın şu şekilde göstereyim. Geniş açılan bir kapıyla girilen koltuklar söz konusu. Yine Advanced Comfort, yani ileri düzeyde konfor vaat ediyor. Şaft tüneli yükseltisi var araçta. Keşke olmasaydı. Burada havalandırma kanalları ve bir adet yeni tip C tipi U S B girişi var. Koltuk arkalarında cepler mevcut ve burada bakın telefon koyabileceğiniz daha sığ ya da şurada biten diyeyim cepler söz konusu. Virgül tipli kafalıklar arka görüşü engellemiyor burada biri oturmazken. Ve bakın şu enteresan, oradaki çizgi yatay olarak geçiyor. Yani şu çizgi arka camı. O da sürücü arkaya baktığında değişik bir atmosfer oluşturuyor. Arka cam tek dokunuşlu olarak şuraya kadar açılıyor. Aynı C dört X'teki gibi, yani üç dört parmak kadar, dört parmak hatta açılmayan yer kalıyor ama tek dokunuşlu olarak açılması ve kapanması güzel bir özellik. Aracın içine bir bineyim. Diz ve baş mesafelerine bakalım. Evet. Diz mesafesi gerçekten övgüyü hak ediyor. C segmentinde olmasına rağmen adeta D segmenti bir diz mesafesi var. Baş mesafesi de dört parmak girdi. O da gayet güzel. Tavanda aydınlatma olması da güzel özelliklerden bir tanesi. Ön emniyet kemerlerinde yükseklik ayarı olmadığını göstermiştim. Bu açıdan daha güzel gözüküyor. Keşke burada ya da burada askı olsaydı. Askı yok. Sadece hem sol tarafta hem sağ tarafta tutamaklara yer verilmiş durumda. Bir de şöyle arkadan öne kokpiti göstereyim. Ve ardından isterseniz sürüşe çıkalım. Otomobilin sürüşüne Sitges sahilinde geçtim. Çok güzel bir manzarada çekimi gerçekleştiriyorum. İsterseniz size sürüşün ilk dakikalarında bu otomobilin Türkiye'ye ne zaman ve hangi seçeneklerle geleceğini aktarayım. Şubat ayında satışa sunulacak. Henüz fiyatlar belli değil. İki tane donanım var. U ve Max adlarını taşıyor. Bu benim kullandığım Max adlı yüksek donanım. Üç tane motor seçeneği var ve bunların şanzımanları da farklı farklı. Hepsi önden çekişli. Sırasıyla sayayım. Bir tane bir nokta iki litrelik, bu benim kullanmakta olduğum kırk sekiz volt mild hibrit teknolojili ve altı ileri çift kavramalı otomatik şanzımanlı versiyon var. Bir tane sadece benzinli, yani hibrit teknolojisine sahip olmayan yine bir nokta iki yüz otuz beygir, bu sefer tork konvertörlü tam otomatik sekiz ileri otomatik şanzımanla gelen versiyon var. Bir de C dört X versiyonunda kullandım ve yayınladım. E C dört var. elli dört kilowatt saat batarya kapasiteli yüz elli altı beygir güç üretiyor ve bir ileri otomatik şanzımanlı versiyon. Şimdi gelelim bu benim kullanmakta olduğum mild hibrit versiyonun özelliklerine. Bu versiyon C dört X'te yok. Sadece C dört ürün gamında yer alacak Türkiye'de. Dediğim gibi bir nokta iki litrelik üç silindirli on iki supaplı turbo benzinli motorun yanı sıra kırk sekiz volt mild hibrit teknolojisine sahip bir de elektrikli motor var.
sıfır nokta seksen dokuz kilowatt saat bir batarya var. Yani bir kilowatt saate yakın. Benzinli motor yüz otuz altı beygir güç ve iki yüz otuz Newton metre tork üretirken elektrikli motor yirmi bir beygir güç ve elli beş Newton metre tork üretiyor. altı ileri çift kavramalı otomatik şanzımanla kumanda edildiğini söylemiştim. Maksimum saatte iki yüz on kilometre hıza çıkıyor. beş nokta bir litre bölü yüz kilometre ortalama yakıt tüketimi, karbondioksit salımı ise yüz on dört gram bölü kilometre. Aracın boş ağırlığı ise bin dört yüz üç kilo. Araçta önde MacPherson, arkada hidrolik destekli süspansiyon sistemi yer alırken frenler hem önde hem arkada hava soğutmalı disk. Gelelim otomobilin sürüş özelliklerine. Şehir içinde yaklaşık yirmi beş otuz kilometre saat hızda kullanıyorum aracı. O yüzden bu aracın yol tutuş ve performans özelliklerine Türkiye'de yapacağım uzun teste değineceğim. Ama tabii ki bu yolda giderken de özellikle bu hibrit versiyonun özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor ki şehir içi kullanımında yüzde yetmiş beş seksenlere varan oranda pillerle yol alabiliyorsunuz. Bu da tabii ki yakıtta ciddi bir tasarruf sağlıyor. Şöyle ki hibrit olmayan versiyondan yüz kilometrede tam bir litre daha düşük yakıt tüketimine sahip katalog verisi olarak bu mild hibrit versiyon. Dediğim gibi yaklaşık bir kilowatt saat civarında bir batarya kapasitesi var. sıfır virgül seksen dokuz olarak açıklanıyor. Ve bu batarya benzinli motora takviyede bulunuyor ve dediğim gibi özellikle şehir içi kullanımında otomobili adeta pillerle sürebiliyorsunuz. Diğer konulara gelecek olursam tabii ki şanzımandan bahsetmek gerekir. Yeni bir şanzıman. Hibrit olmayan versiyonda sekiz ileri tam otomatik şanzıman varken bu araçta çift kavramalı altı ileri otomatik şanzımana yer verilmiş durumda. İlk izlenimim şanzımanın sessiz ve hızlı çalıştığı yönünde. Ayrıca buradaki kolcuklarla altı ileri şanzımana manuel olarak müdahalelerde bulunmanız da mümkün. O da sürüş zevkini arttırıyor. Özellikle spor moda alıp buradaki manuel kulakçıklarla aracı kullanırsanız daha zevkli bir sürüş gerçekleştirebilirsiniz. Ama şanzımanı kendi işleyişine bıraktığınızda dediğim gibi hızlı ve sessiz vites değiştiriyor. Kararlılık konusunda çift kavramalı otomatik şanzımanların biliyorsunuz ünü meşhur. Çok dik, yokuş, çıkış ve inişlerde birinci, ikinci vitesler arasında bazen kararsızlık yaşayabiliyor. Bu aracın özelinde onu test etme imkanım olmadı. Dümdüz bir zeminde aracı test ediyorum lansman boyunca. Görüş açıları son derece başarılı. A D A S sistemleri yani elektronik sürüş destek sistemleri bakımından gelişmiş bir otomobil.
Max donanımında adaptif hız sabitleyici de var. U donanımında o maalesef adaptif değil. Kör nokta uyarı sistemi, çeşitli çarpışma algılayıcıları, geri görüş kamerası gibi sistemler yer alıyor otomobilde. Ekranlara gelecek olursam üç tane ekran var. Sadece head-up display'i kullanarak bile yol alabiliyorsunuz. Gayet konforlu. Ancak buradaki yeni ekran tabi dijital olması güzel. Parlama da yapmıyor şuradaki siperlik sayesinde. Ayrıca buradaki ekranın da sürücüye dönük tasarlanmış olması konforu arttırıyor. Bu donanımda üç D navigasyon da standart donanımda. Güzel bir ekran, büyüklüğü de yerli yerinde. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto'ya bağlanması da avantaj. Otomobili şehir içinde kullandığımı söylemiştim bakın. Son derece sessiz bir sürüş gerçekleştiriyorum. Ayrıca önümdeki dijital gösterge tablosunda, şimdi direksiyonu çevirdikten sonra göstereceğim. Şarj, Eco ve Power bölümleri var. Siz bir şey yapmıyorsunuz. Sizin sürüşünüze göre orada piller ya şarj oluyor. Bakın şu an şarj oluyor. Hatta bir frene basayım. Daha sonra şu yola çıkayım dikkatli bir şekilde. Biraz basayım bakın. Önce Eco'ya geçti. Biraz daha basayım hemen Power'a geçti. Şu an hemen şarja geçti. Ayağınızı gazdan çekince hemen şarj oluyor piller. Sizin dışarıdan kabloyla şarj etmeniz gerekmiyor. Piller sürekli kendi kendine uygun şartı yakaladığında doluyor. Daha sonra benzinli motoru takviye etmek için tekrar boşalıyor, tekrar doluyor. O şekilde mild hibrit teknolojili bir araç. Daha önce kullandığım mild hibrit araçlardan sanki bir tık daha keyifli geldi bana. Arada bir mekanik bir ses geliyor. Ona şaşırmayın. Çünkü yani mild hibrit teknolojili araçlarda ve yüzde yüz elektriklilerde olsun, tam hibritlerde de olsun öyle. Biraz böyle bir metalik, mekanik bir ses geliyor bu araçlarda. Piller devredeyken ona alışmanız lazım. Ama normal sürüşü şu an şehir içinde sakin bir sürüş gerçekleştiriyorum. Gayet konforlu diyebilirim. Tabii tekrar ediyorum, yüksek hızlara ve sıkı virajlara girme imkanım olmadı bu lansman boyunca. Gördüğünüz gibi çok güzel bir doğada aracı test ediyorum. Böylece bir test videom daha sona erdi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İspanya Sitges'ten sevgiler, saygılar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.